Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu la nebiyye ba'deh sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala Muhammedin tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nurul absari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La ilahe illallahul halimul kerim. La ilahe illallahul aliyyul azim. La ilahe illallahu rabbus semavati seb'i ve rabbul arşil azim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ileyke ya Rabbi. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Evelem yesiru fil ard feyanzuru keyfe kâne âkibetu'llezîne kânû min qablihim. Kânû hum eşedde minhum kuvve ve âthâran fil ard. Fe ahadahumullahu bizunubihim ve mâ kâne lehum minallahi min vâq. Sadaka Resulullah. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah Celle Celaluhu cumanızı mübarek kılsın. Misafirlerinizi evinde kabul buyursun. Sizi maddi manevi her türlü ikramlara boğsun inşallah. Bu arada elhamdülillah. Allah size de, ailenize de, ümmetinize de sağlık, sıhhat, afiyet versin. Huzur bahşetsin. İşlerinizi ıslah eylesin, sıkıntılarınızı gidersin, merhamet buyursun. Evlatlarınızı da kıyamete kadar zürriyetlerinizi hep mümin eylesin, hiç kafir çıkartmasın içlerinden. Amin ya Rabbel Alemin.
Muhterem kardeşlerim, bu okumuş olduğum ayeti kerime Mü'min suresinde 31. ayeti kerime. Önümdeki Kur'an-ı Kerim'in 468. sayfasında. Buraya kadar birden 30'a kadar ayetlerde Allahu Teala bize kendisini tanıtıyor. Kur'an'ın büyük bir nimet olarak bize ihsan ediyor. Peygamberlerin tevhid mücadelesini anlatıyor. Bizi dünya hayatında kendisine ibadete, kulluğa, haramlardan, yasaklarından kaçınmaya davet ediyor. Allah'a iman etmeyen insanların kötü akıbetlerinden bahsediyor. Onları dünyada ve ahirette Allah'ın azabından kurtaracak hiçbir güç ve kuvvet yoktur. Çünkü dünyada da ahirette de yegane hükme geçen, muktedir olan Allah Celle Celaluhu'dur. Onun iktidarı, onun dışındakilerin gücü, kuvveti Allah'ın bir imtihan olarak onlara verdiği kadardır. İnsanın Allah'ın vergisinin dışında hiçbir varlığı yoktur. İnsan çok fakirdir, çok muhtaçtır Allah'a. Elindeki üç kuruşluk sağlık, dünyalık para pul, arsa, toprak, bağ bahçe ya da koltuk, makam, iktidar, bütün bunlar hikayedir. Herkes kul olduğunun farkına varacak, Allah'a boyun eğecek, Allah'ın iktidarını kabul edecek, Allah'ın kanunlarını kabul edecek, hayatını ona göre yaşayacaktır. Allah'ın dininden, Allah'ın kanunlarından başka kanunlar kabul edenler, o kanunları koyanlara Tanrı diye tapmışlardır. Onlara kulluk ediyorlar. Onlar yarın ahirette cehennemin içinde buluştukları zaman ikisi de birbirlerine saldıracak, küfredecek, kavga edecekler. Bizi buraya siz düşürdünüz diye. Onlar da sizde akıl yok muydu beyinsizler? Yaptıklarınız yüzünden burada yanıyorsunuz diyecekler. Allah'ın nimetini yediniz, Allah'ın arzında, yeryüzünde Allah'a isyan ettiniz. Şimdi bize ne saldırıyorsunuz, küfrediyorsunuz? Bizimle sizin ne farkı var diyecekler. Öyle korkunç bir gün gelecek.
Bugün uzakta değil. Değerli kardeşlerim, biz dünya hayatında Kur'an okumayan, Kur'an'ı yaşamayan, Kur'an'ın gösterdiği hayatı hayat biçimi olarak benimsemeyen insanların nasıl bir felaket olduklarını görüyoruz. Cahiliye toplumu bunlar. Fertler bozuk, aile bozulmuş, ticaret bozulmuş, yönetim bozulmuş, mahkeme bozulmuş, kanunlar bozulmuş. Hiçbir yerde düzen yok. Büyük balık küçük balığı yutur diye çullanıyor, güçlü zayıfı eziyor. Ezdikçe eziyor. Güçlü devletler zayıf devletlerin üstüne bomba yağdırıyor. Elini vurmadan uzaktan öldürüyor. Onların yeraltı yerüstü servetlerine sahip çıkıyor. Canavar, canavar. Görüyorsunuz işte, yaşıyorsunuz bunu. Allah'ın kanunlarına uysalar idi, birbirlerini kardeş bileceklerdi, birbirlerini seveceklerdi, birbirlerinin hak ve hukukuna riayet edeceklerdi. Etmezsek Allah bizi ahirette hesaba çeker diye bunu Allah için yapacaklardı. Ama sevgi, ama saygı, ama korkudan. Bir şekilde herkes kendi manevi derecesine göre şeriata boyun eğecekti. Böylece yeryüzünde kurtla kuzu yan yana geçinecekti. Ezenden de, ezilenden de, zalimden de, mazlumdan da uzak bir toplum olacaktık. Örnekleri çok bunun, geçmişte var. Servet herkese dağıtılmış, zenginler ellerinde ibadet yapacak, zekat vererek fakir bulamıyorlar. Dünyada servet çoğaldı çünkü eşyadan istifade çoğaldı. Bu eşyayı kim yarattı? Toprağı, suyu, havayı, gübreyi, dağı, taşı, ağacı, gökyüzünü Allah. Bunları nasıl olduğunun ilmini bize ilimle veren de Allah. O ilmi kabullenecek ya da alacak ve geliştirecek akli kapasiteye de insan Allah sayesinde vergisiyle ulaştı. Dolayısıyla eşyanın hakikatini gördükçe ondan istifade ediyor, teknik gelişiyor, servet artıyor. Ama kafir gibi bu serveti tüketmeye kalkışınca ortaya pis bir canavar çıkıyor. Sömürücü bir canavar çıkıyor.
Bunun elinden kurtaralım derken bir kısım insanlar fakiri fukarayı kışkırtıyorlar. Yeni bir düzen yapıp bir darbeyle binlerce insanı öldüren ihtilallerle sonuçta onlar da aynı hataya düşüyor. Dünya böyle ezen, ezilen mazlum zalimlerin tarihi olarak devam ediyor. Peygamberlere uydukları zamanlar var. Pırıl pırıl karanlıklar içerisinde parlıyorlar. Allah'ın gösterdiği yoldan gitseniz bu her zaman var. Her zaman mümkün. Bunun bir de ahirette hesabı var. Dünyada çekilen zulümler, bunalımlar, stresler, intiharlar, insanların içinden fuhuşla çürümesi, alkolle çürümesi, uyuşturucuyla çürümesi, dakika başına yaşanan, görülen intiharlar, stresler, bunalımlar, herkesin rahatlamak için hap yuttuğu, ilaçla teselli aradığı, psikolojik, nörolojik hastalıkların alabildiğine yaygınlaştığı, eşyanın özelliğini kaybederek, çünkü GDO diyorlar, Allah'ın yarattığı fıtrata müdahale edilmiş, bozulmuş, yiyeceklerin, içeceklerin bile anarşist kesildiği bir dönemde yaşıyoruz. Kurtuluş var Allah'ın kitabında. Ama nefis diyor ki zina et, çok zevkli, içki iç, çok zevkli, uyuşturucu, göster sağını solunu, şehvetle baksınlar, sevin, gurur duyur diyor. Nasıl bir fıtrat bozulması ise, bir fahişenin bile aniden rüzgar eteğini kaldırsa hemen endiriverir, utanır. Ama bakire kızlar çırılçıplak sokaklarda dolaşacak hale gelmişlerse insan rayından çıkmış. Sadece kendi rayından çıkmadığı gibi kainattaki ne varsa pisliyor. İnsanın bozgunculuğundan, fitne ve fesadından, şeriatsızlığından hava bozuldu, su bozuldu, toprak bozuldu, yiyecek bozuldu, gökler bozuldu, atmosfer bozuldu. Nereye gidecek? Nasıl bir cehennemi yaşayacaklar? Allah korusun, ilerisi meçhul. Evelem yesiru fil arz. Bunlar yeryüzünde gezip dolaşmıyorlar mı? Seyir, seyir sefer, gezip dolaşma. Turistik faaliyetler. Gezmiyor musunuz? Geziyorsunuz. Köyünüze giderken, gurbette şehre giderken, hacca giderken kaç tane memleket geziyorsunuz? Paranız varsa yurt dışına gidiyorsunuz, geziyorsunuz. Evelem yesiru fil arz. Şuurlu gezin.
Böyle avanak avanak bakarak değil, öküzün trene baktığı gibi derler. Öküz belki öyle bakmıyor da, belki biz öyle yanlış görüyoruz. Öküz bizi affetsin. Bilgisiz, şuursuz, görgüsüz, ibretsiz bir gezi, bir bakış türü. Oysa gezinin bir amacı var. Allah buyuruyor ki, feyanzuru, nazar etsinler, tefekkür etsinler, görmenin üstüne bir düşünce yüklesinler, düşünsünler. Neyi? Keyfe kâne âkibetüllezîne kânû min kablihim. Kendilerinden evvel yaşayan kavimlerin akıbetleri ne olmuş? Hz. Muhammed'e karşı çıkanların akıbeti ne olmuş? Hz. İsa'ya karşı çıkan, onun havarilerini, Müslüman kardeşlerimizi arenalarda aslanlara parçalattıranların akıbetleri ne olmuş? Göksu'nun az ötesine gidin, orada tiyatro salonları, kal alalı arenaları görüyorsunuz. Ashab-ı Kehf'e gidin, aşın Türkiye'yi, başka ülkelerde yaşayan kafirlerin akıbetlerini görün. İsterseniz daha inin aşağıya. Hazreti Nuh kavmiyle mücadele etmiş. Ne olmuş karşıdaki o güçlü kuvvetli Müslümanlarla alay eden ulan Müslüman olanlara bakıyoruz, aklı gıt, zayıf, kimsesiz, biçare. Biz böyle bir dine mi gireceğiz diyorlar ekabirler. Müslümanlarla oturmaya tenezzül etmiyorlar. Onlar küçük adam, görüşü kıt insanlar. Biz aydın insanlarız, bilgili insanlarız, zengin insanlarız, iktidarda olan lider insanlarız. Hatırlıyor musunuz bu lafları çağımızda? Garibanla, Müslümanlarla oturamayacak, onları gördüğü zaman çağ dışı adamlar, kılıklarını beğenmez, kıyafetlerini beğenmez, ibadetlerini beğenmez. Kendileri modern, kendileri çağdaş, kendileri aydın, kendileri batı medeniyetine, yani gavurlara özenmiş, gavur gibi yaşamaktan çok mutlular. Biz sizin tarihte örneklerinizi çok gördük. Allah da hatırlatıyor. Ve Kur'an da uzun uzun anlatıyor. Nuh'tan sonra nice Ad kavmi var, Semud kavmi var, Hud kavmi var.
O zinasıyla meşgul, fuhşuyla meşgul, o lutuliyle, puştuğuyla meşhur, erkeklerin erkek, kadınların kadınlarla cinsel ilişkiye girdiği kavimlerin akıbeti ne olmuş? Şeriata baş kaldıran Firavun'un akıbeti, Nemrud'un akıbeti ne olmuş? Şimdi bu ayetlere muhatap Peygamberimizin karşısındaki insanlar. Ama aynı ayetler bize de söylüyor. Biz de bizden öncekilere baktığımız için sahabe dönemini de örnek olarak alıyoruz. Evelem yesirû fil arz. Arzda hiç seyahat etmiyor musunuz? Gezip tozmuyor musunuz? Turizm amaçlı gidip gezmiyor musunuz? Sadece zevk, sadece keyif, sadece eğlenmek için olmamalı. Ya feyanzuru, nazar edersiniz bir. İbret nazarıyla bakasınız, göresiniz. Keyfe kâne, nasıl olmuş? Akibetüllezîne kânû min kablihim. Kendilerinden evvelkilerin akıbeti. Ne demek? Sizin de akıbetiniz aynı olacaktır. Oldu mu kardeşler? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanında Müslümanlara eziyet ve işkence edenler, çöle yatırıp üstüne taş koyanlar, günlerce aç bırakanlar, susuz bırakanlar, üzerinde kamçı eksitenler, vurup vurup öldürenler, onları beğenmeyenler ne oldu? Ne oldu Ebu Cehil'e? Ne oldu Ebu Leheb'e? Ne oldu Ukbe bin Muayt'a? Ne oldu kafirlerin ileri gelenlerine? Şimdi ben Ebu Cehil'in sülalesinden geliyorum diye övünen bir tane insan görüyor musunuz? Ama ben Ebu Bekir'in soyundan, Ömer'in soyundan, Halid'in soyundan geliyorum diye bir sürü insan var. Bir sürüsü de bunların yalancı. Gelmemişler övünmek için ben Bekri, Ömer'i, Vakkas'ı nedir? Kureyş'i, oradan gelmişim. Niye söylüyorsun bunu? İnsanlara üstünlük. Ya peygamber çocuğu olsan bile başkasına üstünlüğün yok. Üstünlük takva iledir. Kim daha iyi İslam'ı biliyor ve yaşıyorsa o daha büyük bir Müslümandır. İnne akramakum indallahi etkakum. Allah katında en mükerrem, saygıya değer, üstün olanınız, en takvalı olanınızdır. Peygamberin ailesinden, evladından, sülalesinden seyit olmak, şerif olmak kimseyi kurtarmaz, İslam'ı bilip yaşamadıkça. Gerçi bizim onlara hürmetimiz var. Peygamber hatırına, sevgili peygamberimizin hatırına bugün onun evladıyım diyenlere hürmetimiz var. Ama gavur olurlarsa asla, ama zalim olurlarsa asla. Öyle peygamber evladıyım diyen insanlar var ki kan kusturuyor Müslümanlara, kan.
Amelinin ileri götürmediğini, nesebi ileri götürmez diyor. Nedir ırkçılık? Türkmüş, Kürtmüş, Arapmış. Ne fazileti var? Sen mi Türk doğmak istedin anandan? Sen anandan Kürt mü doğurtmak istedin? Ya sen Arap mı doğmak istedin? Dilekçe mi verdin? Geldin dünyaya. Maraş'ta doğmuşsun. Antep'te de doğabilirdin. Mekke'de de doğabilirdin. Bağdat'ta da doğabilirdin. Sana mı sordular? Senin baban çiftçi de olabilirdi, padişah da olabilirdi. Sana mı sordular? Niye övünüyorsun sülalenle? Nedir bu ırkçılık? Falanzade filanzade. Allah'ın dinini bilip İslam'ı yaşamadıkça ayaklar altındadır falanzade filanzade falan ırktan filan ırktan. Kavmiyetçilik yok. İnnemel mu'minune ihve. Bütün müminler Allah'a imandan ötürü birbirlerinin kardeşleridir. Bizde yok şükür. Türk, Kürt, Arap ayrımı yok şükür. Hepimiz kardeşiz. Hocam insan kavmini severse bir zararım var. Yok, ne zararı var? Hem mecbursun sevmeye. Zekat vereceksin, zenginsin. Kimden başlayacaksın? En yakınından, fakirlerse en yakınındaki fakir senin ırkındandır, akraban. Sonra mahallen, köylün, sonra şehirlin, sonra memleketin, belden. Şayet başka ülkelerde çok acil, çok acil, çok acil ihtiyaç yoksa memleketindeki fakirlere öncelik vereceksin. Bugün Gazze'deki Müslümanların perişanlığı her şeyi bitiriyor. Yardım etmek istiyoruz, ulaştıramıyoruz. Müslümanlık bizden evvel böyle zillet görmedi diyor. Biz tarihimizde bu kadar rezil olmamıştık ya. Yardım etmek istiyoruz, gönderemiyoruz. Şu kadar Müslümanız, bir avuç gavurun hakkından gelemiyoruz. Neden? Çünkü o gavurun arkasında bütün gavurlar birikmişler. Uçağınızı kaldırsanız vururuz diyorlar. Askerinizi gönderirseniz öldürürüz diyorlar. Şöyle bir bakıyorsun, savaştığın zaman ne duruma düşeceğini bir hesap ediyorsun, yerinde oturuyorsun. Bari yardım edelim diyor. Karadan havadan ona da engel oluyor. Bu nasıl bir dünyaya? Bu kafirler, bu kafirler, bu insan haklarından bahsediyorlardı bize. Demokrasiden, hümanizmden, insancıllıktan bahsediyorlardı. Bunların adamlığı bu kadar, bunların insanlığı bu kadar. Kravat takmakla insan hayvanlıktan kurtulmaz.
Evet diyeceksiniz ki hocam gözümüzün önünde o kadar olaylar olur ki tarihe bakmaya gerek yok. Yine de siz gezdiğiniz zaman ibretle gezin. Gezdiğiniz yerleri az çok bilgi sahibi olarak gezin. Burada ne olmuş? Bilinçli gezin. Bakın daha evvel Allah'ın dinine, kitabına, peygamberine, şeriatına baş kaldıranların akıbeti ne olmuş? Firavun'un sarayına varın, bir tekme vurun kabrine, ne oldu Musa'ya karşı çıkıyordun değil. Veya bir başka memlekette bir başka kafirin mezarının başına varın, ne oldu Hazreti Muhammed'e ve getirdiği şeriata karşı çıkmakla? Ne geçti eline? Söyle bakalım değil. Zalimler için yaşasın cehennem değil. Kânuhum onlar eşedde minhum kuvve, bunlardan daha güçlü kuvvetliydi. Tarihi kitaplarda bazı şeyler anlatılıyor, vaktimiz yok şimdi. Ve âsâran fil arz, yeryüzünde eser bırakma bakımında. Şu Mısır'ın ehramlarını görüyorsunuz. O taşlar oraya nasıl kondu? Hala hayret ediyoruz. Ad ve Semud'un dağları yararak oyup içine saray yapmalarını görüyoruz. Kapadokya'da gidin yeraltı şehirlerini görüyorsunuz. Nasıl çalışkan, güçlü, kuvvetli ya da zalimlerin elinde öyle mazlum insanlarmış. Ne oldu bunlar? O ehramları yaptırıp cenazesi için içine gömülen Firavunlar, Nemrutlar, Ebu Cehiller. فَأَخَذَهُمُ اللّٰهُ بِذُنُوبِهِمْ, günahları yüzünden Allah onları tutup cezalandırdı. وَمَا كَانَ لَهُمْ مِنَ اللّٰهِ مِنْ وَاقٍ, hiçbir Allah'ın cezalandırmasından onları kurtaracak da çıkmadı. Çıkamaz. Çıkamaz. Mümkün mü? Niye oldu bu? Zalike, bunun sebebi şuydu. Biennehum kânet te'tihim rusuluhum. Onlara peygamberler geliyordu. Bil beyinatı, peygamber olduklarını açıkça ortaya koyan belgelerle, kanıtlarla, gerekirse mucizelerle ve kitaplarla. Fekeferû, o peygamberleri inkar ettiler. Senin getirdiğin dini, hayatı tanımıyoruz dediler. Senin getirdiğin şeriatı, yani Allah'ın kanunlarını tanımıyoruz dediler. Senin getirdiğin şu yasak, bu yasak, helal haramı tanımıyoruz dediler. Biz kendimize göre yasak koyduk, kendimize göre helal haram koyduk, kendimize göre bir yaşam biçimimiz var, kendimize göre kılığımız, kıyafetimiz var, eğlence şeklimiz var. Biz senin Allah'tan getirdiğini tanımıyoruz dediler.
Ne oldu? F de demektir. Takip ediyor. Akazahumullah. Allah onları tuttu, yere çaldı ve cezalandırdı. Kim kurtardı onları? Az yukarıdaki ayet, kimse kurtaramadı diyor. İnnehu, hiç şüphesiz ki o Allah Celle Celaluhu kaviyyün, güçlüdür. Bütün güç ve kuvvet Allah'ındır. La havle ve la kuvvete, güç yok, kuvvet yok illa billah. Ancak Allah. Ben de güçlüyüm. Allah veriyor da güçlüsün. Sana bir virüs girer, gözünle görmediğin bir mikrop girer, seni yerlere serer. Ne kadar güçlü olduğunu o zaman anlarsın. Kibirli adam. Düşün de, düşün biraz da ne kadar zavallı, ne kadar biçare, ne kadar Allah'a muhtaç olduğunu anla. Yere serildikten sonra anlamanın bir kıymeti yok. Geçti borun pazarı derler. Ne oldu? Peygambere karşı çıktın da ne oldu? Dünya senin istediğin gibi mi oldu? Allah'ın istediği gibi oldu. İnnehu kavi. Allah çok güçlü. Şedidül ikab. Cezalandırması çok şiddet. Biz hep Allah Gafurur Rahim deriz. He he. Gafurur Rahim. Devam et namazsızlığa. Devam et zekat vermemeye. Devam et içki içmeye. Allah Gafurur Rahim. Devam et zinaya. Devam et haram para yemeye, zulmetmeye. Biliyor musun? Allah aynı zamanda innehu kaviyyun şedidül ikab. İkabı da çok şiddetli, cezalandırması. Başka bir yerde zıntikam diyor. İntikam alıcı Allah.
Hocam ezan-ı Muhammedi tamamlandı.
Güzel. Değerli kardeşlerim, mevzuyu bitirdik. Maziye bir bak diyor Allah Celle Celaluhu. Ders al, ibret al diyor. O mazinin içinde bir adam var. O hikayeyi bize anlatıyor. Surenin adı da oradan geliyor. Allah Celle Celaluhu Musa ve Harun'u Firavun'a göndermiş. Onlar da Allah'a güvenmiş. Tak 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 kapısını çalmışlar. Girmişler huzuruna. Firavun oturuyor. Komutanları, veziri, vüzerası orada. Hazreti Musa da kaçak birisi aynı zamanda. Kardeşi Harun yanında. Onlara İslam'ı anlatıyor ve İslam'a davet ediyor. Adam ben sizin tanrınızım diyordu halbuki.
Öldürün şunu diyor. Birden bir adam fırlıyor, diyor ki Rabbim Allah'tır diyen adamı mı öldüreceksiniz? Bunun hikayesi tam geldik, burada bıraktık. Allah ömür verirse bu adamı anlatacağız. Allah bize de öyle iman ve cesaret versin. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.